Merhaba, ben Çifteler Halk Eğitimi Merkezi Giyim Üretim Teknolojisi Öğretmeni Meryem Varal. Bugün sizlerle erkek tişört kalıbı çizimini çalışacağız. Elimde bir föy var. Bu föyde genişlik ve uzunluk ölçüleri harflerle adlandırılmış. Daha sonra kalıbımı çalışırken ihtiyacım olan ölçülerin olduğu bir tablom var. Burada siz, bu bir firmaya ait ölçüler. Burada siz kendi ölçülerinizi alarak 1/2 mesela göğüs ölçüsü. Burada siz kendi ölçülerinizi alarak kalıbınızı oluşturabilirsiniz. X small, small, medium, large ve X large olarak bu firmanın kendi fabrikaya verdiği ölçüler. Ben burada large beden süprem kumaş, kısa kollu, yuvarlak yakalı bir tişört çalışacağım. Öncelikle bunun için sayfamın soluna bir dik çiziyorum. En solundan 3 santim alabilirsiniz. Bu şekilde işaretleyerek bir dik çizdim. Başında herhangi bir noktayı bir noktası olarak belirledim. Bir noktasından aşağıya arka yaka düşüklüğü ölçümü aldım. Bu 2 santim. Tekrar bir noktasını sabit tutarak aşağıya ön yaka düşüklüğü ölçümü işaretledim. Bu 9,5 santim oluyor ön yaka düşüklüğüm. Bunu işaretledik. Tekrar bir noktasını sabit tutarak aşağıya model boyu ölçümü işaretledim. Buna da 4 noktası dedik. Model boyumuz 70 santimde. Bir noktasından aşağıya 70 santime ölçerek 4 noktasını belirledim. Daha sonra bir noktasından sağa doğru 1/2 arka yaka ölçümü aldım. Bu 14,5 santimde, 1/2'si 7,25 şu şekilde bir noktasından sağa doğru 7,25 ölçümü işaretledim. Buna da 5 noktası dedim. Daha sonra 2 noktasıyla, yani arka yaka düşüklüğü noktasıyla 5 noktasını birleştirip arka yaka oyuntumu oluşturuyorum. Arka yaka oyuntumu çizdim. Tekrar 3 noktasından, yani ön yaka düşüklüğünü aldığım noktadan 5 noktasını kavisle birleştiriyorum. Bu da ön yaka oyuntum olacak.
Burada önemli olan şu 3 ve 2 noktasından sağa doğru birazcık düz birleştirmek. Çünkü bu kumaş katı olduğu için açıldığında burada bir üçgen oluşturmaması için düz bir şekilde başlıyorum çizime. Şimdi ne yaptım? Ön ve arkaya koyuntumu çizdim. Şimdi omuz ölçüsünü belirlemem lazım. Çünkü 5 noktasından sağa doğru omuz ölçüsünü bulacağım. Şimdi onu hesaplarken omuz genişliği eksi arka yaka bölü 2 formülümüz bu şekilde. Şimdi omuz genişliğimiz burada ölçülerin içerisinde vardı. Omuz genişliğimiz 45 santim eksi arka yaka ölçümde 14,5 santim eşittir 3,5 yapıyor. Onu da 2'ye böldüğümüzde 15,25. Şimdi bu ölçüyü iki noktasının üzerindeki iki noktasını aldığımız hattın üzerinde arıyorum. 15,25 işaretliyorum. Tabii şunu atladık, onu atlamayalım. Bu noktaları belirlediğimizde sağa doğru bu noktaları dik bir şekilde uzatıyoruz. Bunun için sayfanın kenarından yardım alabilirsiniz. Örneğin bu 3 noktasını belirlerken işte 13,5 dediysek 13,5'u bu şekilde alarak <clears throat> bu noktaları doğrusal bir şekilde sağa doğru uzatıyorum. Ne yaptım şimdi? 5 noktasını sabit tutarak 2 noktasının bulunduğu hat üzerinde belirlediğim omuz ölçüsünü işaretledim. 15,25. Bu da benim 6 noktam oldu. 6 noktası. Onu da düz bir şekilde birleştiriyorum. Bu şekilde birleştiriyorum. Daha sonra 4 noktasından sağa doğru etek ucu ölçümün 1/4'ünü alıyorum. 27 santim. Bunu işaretliyorum. 4 noktasından sağa doğru 27 noktası. Bu noktada 7 numaralı noktamız. Bu noktayı yukarıya doğru dik bir şekilde çıkıyorum. 3 noktasında 3 numaralı olduğu hatta kesen bu çizgiye 8 numarası diyorum. 8 numara dedik. Daha sonra 6 noktasından uzattığımız hat üzerinde kol oyuntu yüksekliğini işaretleyeceğiz. Bu da burada ölçülerimizde vardı. 22,5 santim.
Kol oyuntu yüksekliğini bu çizgi üzerinde arıyorum. Kol evi yüksekliği. Evet, large bedende 23,5 santim. Biz bu şekilde işaretleyelim. Buna da 9 noktası diyorum. 9 noktasını burada kestiği, yani bir noktasını aşağıya çizdiğimiz çizgiyi kesecek şekilde uzatıyorum. Evet. Şimdi ne yaptık? 6 noktasından yukarı çıktığım hat üzerinde kol oyuntu yüksekliğini işaretledim. Bu large bedende, bu tablomuzda large bedende 23,5 oluyor. 23,5 santim olacak şekilde. Öncelikle yardımcı bir çizgi olsun. Burayı bir kesik çizgiyle birleştirelim. Burada 6 noktasından 9 noktasına 23,5 santim kol oyuntu yüksekliğimi işaretledim. Bu noktayı da bu şekilde bir noktasından aşağı inen doğru üzerinde bir dik bir şekilde çizdik. Daha sonra 9 noktasından kesen bu çizgime de şurada 10 noktası diyorum. Daha sonra bu yardımcı çizgimi esas alarak kol oyuntusunu vereceğim. Bunun için dikkat etmem gereken şey 6 noktasının aşağıya biraz daha dik inmek. Bunun için aslında kullanılan rigalar var. Şu anda elimde onlar olmadığı için ben maalesef pistoya cetveliyle çizmeye çalışacağım. 6 noktasından bir miktar aşağıya dik iniyorum. Pistoyla çizmek birazcık daha güç. Şimdi 9 noktasını aşağı. Şimdi yani ben kol oyuntusunu belirlemiş olacağım. Her zaman şuna da dikkat etmemiz lazım. Ön kol oyuntusu arkaya göre daha oyuntulu. Arka daha düz olacak. Çizerken buna dikkat ediyorum. Bu da arka kol oyuntum. Gördüğünüz gibi birazcık daha düz olacak. Şimdi kalıbımı genel hatlarıyla tamamladım. Ve şu anda kesinleştireceğim kalıbımı. Kırmızı çizgilerle son net şeklini vereceğim kalıbıma.
Dediğim gibi bu benim esas aldığım ölçüler bir firmaya ait ölçüler. Ama siz bu ölçüleri kendi ölçtüğünüz ölçülere göre değiştirerek alabilirsiniz. Aynı şekilde hesaplama formülü zaten hepsinde aynı. Omuzumu çizdim. Şimdi kol oyuntularımı çiziyorum. Arka dediğim gibi daha oyuntusuz, daha düz. Ön daha oyuntulu olacak. Farklı renk kalem yok, o yüzden şimdilik bu şekilde yapacağım. Ama bunu çizerken neye dikkat edeceğiz? Şimdi iki ayrı kopya alacağız artık. Bu benim kesin kalıbımın son hali oldu. Alırken iki ayrı şekilde alacağım kopyayı. Öncelikle arkaya alırken omuzun ikisinde de aynı. Arka yaka oyuntumu alacağım kopyasını alırken. Burada arka ortası çizgim, model boyunun işaretini aldım. Etek ucu ölçüsünü 1/4 olan çizgimi aldım. Yan dikişim ve arka kol oyuntumu kopyasını alacak şekilde bir adet arkayı belirliyorum. Önün kopyasını alırken de omuzum yine sabit, ön yaka oyuntusu, ön ortası çizgim, etek ucu çizgim, yan dikiş çizgim ve daha oyuntulu olan kol evi çizgimi çizerek de önün kopyasını alacağım. Şimdi beden ölçümü bitirdim ve kol evi, yani kol kalıbını çıkaracağız. Şimdi kolumuzu çizeceğiz. Yine sayfamın soluna bir dik aldım. Bir noktayı, herhangi bir noktayı bir noktası olarak belirledim. Bir noktasından aşağıya kol boyu ölçümü aldım. Bu 22 santim. Bu değişebilir ama kısa kollu bir tişört için 22 santim yeterli. 22 santim işaretimi aldım. 2 noktası dedim bu noktaya. 2 noktasından sağa doğru kol ağzı genişliği ölçümü alıyorum. Bu da large beden için 17.25'ti. Bunu bu şekilde işaretliyorum. Bu da 3 noktam oluyor. 3 numaralı noktam. Daha sonra 3 noktasından yukarıya kol alt uzunluğu ölçümü pergelle çizmemiz lazım. Ben mezura ile işaret alacağım. Bu da 11 santim. Bunu 3 noktasından yukarıya bir yay çizeceğim. Kol alt uzunluğu ölçümü. Şu şekilde bir yay çizdim. Daha sonra bir yay merkezi olmak üzere bir noktasından kol evi eksi 1 santim demiştik. Onu yine aynı şekilde 25 santim kol evi eksi 1 santim ölçümü bir bu noktayı kesecek şekilde daha önce belirlediğim kol alt uzunluğu yayını kesecek şekilde yeni bir yay çiziyorum. Buradaki kesişen noktaya da 4 noktası dedim. Daha sonra 4 noktasıyla 3 noktasını kol alt çizgisini çizdim. 1 noktasıyla 4 noktasını yardımcı çizgiyle birleştiriyorum. Daha sonra pistoleyle ön ve arka kol oyuntusunu çiziyorum. Bunu çizerken 4 noktasından sola doğru şu hattın 3'te 1 olacak şekilde hayali bir nokta alıyorum. Bu noktaya kadar kavisli, bu noktadan sonra aşağıya kavisli olacak şekilde oyuntumu çiziyorum. Şu şekilde. 3'te 1'i kadar alsak yeterli. Şurada bir orayı şu şekilde çizelim. Bunu çizerken tabii yine aynı şekilde ön daha oyuntulu, arka daha az oyuntulu olacak şekilde çizeceğim. Biraz önce çizdiğim arka koldu. Şimdi ön kolu çiziyorum. Evet. Kol çizimimi tamamladım. Şimdi hatların son şeklini verelim. Ne yapmıştık? Bir noktasından aşağıya kol boyu ölçümü almıştım. 2 noktası demiştim. 2 noktasından sağa doğru kol ağzı genişliği ölçümü almıştım. Şu şekilde kol altı ölçümü almıştık. Daha sonra bu oyuntuların son şeklini verelim. Bu ön kolumuz oldu. Çünkü daha oyuntulu. Daha az oyuntulu olan kısımda yine bedende de belirlemiştik. O kısmı çiziyorum. O da arka kolum olacak.
Evet. Şimdi kol kalıbımızı sonlandırdık. Yine aynı şekilde ölçü alırken ön ve arka kol olarak alacağız. Ön kolu alırken sabit, tek çizgi olan noktalarımız zaten sabit. Ön kolu alırken daha oyuntulu olan kısmı alacağım. Arka kolu alırken de daha az oyuntulu olmak üzere arka ve ön kolun kopyasını alacağız. Şimdi kol kalıbımızı tamamladık. Bir de yaka için şimdi ribana hesaplaması var. Ribana ile temizleyeceğim yakayı. Bunun için ribana ölçüsünü nasıl belirliyoruz ona bakalım. Şimdi yaka çizimi için yaka çevresini hesaplamamız için ön yaka artı arka yaka çevresi çarpı 2 diyoruz. Şimdi ölçtüğümüzde ön yakayı mezuramla şeklini verirken 14 dedik. Şeklini vererek mezuramla ölçüyorum. Bu iki ölçüyü topluyorum. 21 santim çarpı 2 42 santim olarak belirledim. Şimdi yaka ölçümü aldıktan sonra ribana boyunu ve enini hesaplayacağım. Ribana boyu yaka çevresi eksi yaka çevresi eksi yaka çevresinin 1/4'ü diyorum. Yaka çevresi 21 santimdi. 21 santim çarpı 2 42 santimdi. Eksi 4'te 1'i 10,5 eşittir 32,5 santim. 32,5 santim ribana boyum. Ribana enini hesaplarken de ribana genişliği ben 2,5 santim olarak belirledim bitmiş ölçüsünü. Çarpı 2 diyorum. O da 5 santim. Şimdi onu da son şeklini verelim. Ribana boyunu işaretliyorum. Bu ölçümde ribana eni o 5 santim, boyu da 32,5 santim olacak şekilde ribana ölçümde tamamladım. Bu şekilde erkek tişört kalıbı çizimini tamamladık. Beden çizimimiz, kol çizimimiz ve yaka çizimimiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.